Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu sefer chess yirmi dört nokta com'dayız. Ee, bu sitede Dünya Şampiyonası'nı canlı olarak tahmin, e, takip etmek mümkün. Ee, aynı zamanda bu şekilde e, Yıldırım Satranç oynamak da mümkün oluyor. Ben Facebook kullanıcı adımla bağlandığım için e, kullanıcı ismi biraz böyle e, uyduruk görünüyor. Facebook'taki kullanıcı, kullanıcı adınız eğer böyleyse e, maalesef bunu düzeltme şansınız yok. Peki, bir çeşit Grünfeld savunması oynuyoruz. Daha sonra fil G dört oynayıp D dört piyonuna baskı uygulamayı tasarlayacağım. Rakibin izole vezir piyonu düştü. O da E dikey üzerinden belki benim e, geri kalmış piyonuma saldırmaya çalışabilir. At A beş. Filimi böyle gelmek istedim. Fil D üç oynarsa. Evet. Şimdi at E beş gelirse bu piyonu alabiliyorum. Hı hı. Evet. Daha çok rakibin izole piyonuna karşı oynarken aynı zamanda e, önündeki zayıf kareyi de kontrol etmeye çalışıyorum. Bunun gibi. Gerçi şimdi önce kale C sekiz daha iyi olabilir. Ardından bunu oynamak isteyeceğim. Çünkü ne kadar çok taş değişirsem piyonların zayıflığı o kadar çok hissedilecek. Rakibimle taş değişmeden mümkün olduğunca saldırmaya çalışmalı. Konumu e, olabildiğince karışık tutmaya çalışmalı. E, fille gelmek sanki daha uygun olur diye düşünüyorum. Daha sonra atı buraya oturtmak için <clears throat> tersten bir Tarrasch varyantı gibi oldu. Tarrasch varyantı vezir gambitinin devam yollarından birisi. Evet, şimdi basitçe almak da mümkün. Ya da böyle baskıyı sürdürmek de mümkün. Daha sonra vezirimizi böyle gelebiliriz. Eğer bir yanlışlık yoksa düşüncelerimde e, alıp da vezir önce bunu oynayayım. Ama önce bunu alıp ondan sonra şunu oynamak içimden geçiyor. Çünkü rakip belki filini kaçabilirdi az önce. Çünkü açmazdan çıkmıştı. Evet, bu benim için zarar verici bir hamle değil. Taş değişimleri dediğim gibi işime geliyor. Hatta belki kaleyi böyle gelirse vezirimi böyle gelebilirim. Evet. Buna benzer klasik maçlar var. Ee, benim aklımda Alekhine Thomas geliyor. Thomas Alekhine maçı geliyor. Rakibim sanıyorum kaleye beş gelmeye çalışacak. Hmm. Atı direkt zıplamak istemiyorum ama neden olmasın bir yandan. Evet.
Evet, önce şu taşı gelmem lazım. Sanırım at E beş zıplayacağım diyor rakibim. Evet, zıpladı. Ee, bazı şeyleri göze alıp bunu alabilirim. Çünkü sonunda başardım. Rakibin piyonlarını sonuna kadar zayıflatıp e, o piyonları toplamaya başlayabilirim artık. Tabii rakibim de bundan sonra en iyi bir şekilde direnç göstermek zorunda. Çünkü hem piyon geri, A piyonun veziri çıkabilirim. Hem de e, evet. Neden almıyorum? Alabilirim de almayabilirim. Evet. Bundan sonrası artık e, biraz yavaş bir oyunla kazanılması gerekiyor. Şah çekmek istiyor. Bunu daha önce fark ettim bu tehdidi ve basitçe engelleyebileceğimi düşündüm ama doğru düşündüğümden emin, emin değilim. Evet, bir tane şah çekebiliyor sadece görüldüğü kadarıyla. Kaleyi bunu alamıyor. Çünkü devamında bir şey yok. Ve şimdi piyonu sürmek istiyorum bütün yol boyunca. Önce rakibin tehditlerini karşılayalım. Evet, bunu sonunda almam gerekiyor. Şimdi bunu almak istiyor olabilir. O yüzden belki daha dikkatli oynayabiliriz. Evet, G altıyı ve E altıyı aldığımda vezir F yedi kapatabiliyorum. Yani belki de feda etmeyecek. Peki. Bilmiyorum. Zamanım az ama pozisyonun bir şekilde kazanç olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü e, rakibin baskısı oluştu. Burada iyi oynayamadım. Artık zaman sıkışması devreye giriyor. Ama elimizden geldiğince hızlı bir şekilde sürmemiz gerekiyor, bu kesin. Ee, evet, artık biz de saldırıya geçebiliriz. Öyle görünüyor ki. Evet. Hala çok belli değil ne olacak. Sanıyorum kazanç elde ettik ama ee, bakalım becerebilecek miyiz kazanmayı? Hep bu dakikalarda biraz saçmalıyorum çünkü benim de zamanım azaldı. Çok rahat rahat oynuyordum ama rakibim sürekli düzgün yerden şah çekip duruyor. Evet, bu partide hmm, Aklıma Alekhine Thomas maçı geldi bu bloka, bloke partisinde. E, Grünfeld savunmasında e, D beş hamlesiyle amaç rakibe merkez bırakıp daha sonra o merkezi yok etmeye çalışmak. Örneğin bu ana varyant diye geçen varyantta beyazların muhteşem bir merkezi var. Siyahların amacı ise bu merkezi olabildiğince e, çabuk bir şekilde beyazlar e, gelişiminde bir üstünlük elde etmeden yıkmaya çalışmak. Daha sonra at C altı, fil G dört, vezir A beş gibi hamlelerle. Tabi bu varyantın teorisi oldukça gelişkin. E, modern satrançta merkezi rakibi önce bırakmak ve daha sonra saldırmak çok sık rastlanan bir yöntem. E, rakibim bunu tercih etmedi. Rakibim daha sakin bir devam yolunu tercih etti. Evet. Ben de artık buradaki gerginlikten kurtulup C beş sürmek istiyorum. Bu da Grünfeld'in tipik fikri. C beş hamlesi. Görünüşte bu piyon bedava ama her an vezir A beşte bunu geri alabilirim. Atı dört tehdidim var. Eğer açmazdan çıkarsa bunu alabiliyorum basitçe. <clears throat> Ee, sadece bu hamle bile yok. Yani belki başka hamlelerle bile geri alabiliyoruz. Ee, evet ve pozisyon izole vezir piyonu pozisyona dönüştü. Bundan sonra e, izole vezir piyonuna karşı oynarken amacım piyonu baskı altında tutmak, piyonu durdurmaya çalışmak ve taşları değişmek olacak. Ee, şu anda tehdit, konumsal bir tehdidim var. Fil G dört yapmak istiyorum. Ee, bu hamle daha önce piyonu bloke etme fikriyle örtüşen bir hamle. Rakibin buradaki güçlü filini kovalamaya çalışıyorum. Evet, artık beyaz kareleri biraz daha kontrol ettim. Ve mümkünse filimi e, bu fille değişmek istiyorum. Taş değişmek benim için çok önemli bir strateji olacak bundan sonra. Yine taş değişmek için yapıyorum bunu. E, bu hamleyle görünüşe göre e, beyazın merkezini güçlendirdim. Fakat biz buna izole e, piyon çifti diyoruz. Eğer piyon ilerlerse askıda piyonlar deniyor. Eğer piyon ilerlemezse de ilerlemesini oldukça güçleştirebiliriz. Mümkün mertebe. D beş ve C dört karelerini kollayabiliriz. E, benim amacım da bundan sonra bu olacak. Bu piyonları eğer ilerletmezsem A iki piyonu, C üç piyonu zayıf olacak. Kare C sekiz doğrudan piyona saldırıyoruz. Ve fil C dört. Hemen taş değişmeye çalışıyorum. Aksi takdirde rakibim belki taşları değişmek istemeyebilir. E, filini kaçabilir. Hemen filini kaçmasın diye böyle oynadım. Şu an filini kaçmak istemiyor diye acele etmedim. Evet, şimdi filini kaçabilir diye düşündüm ve hemen filleri değiştim. Ve E altı yaptım. Çünkü bir sonraki hamlede veziri merkezileşmek istiyorum. Fakat bu piyon bana ayak bağı olacak. Evet, rakibim buralarda e, saldırı yapmak için koruyucu filimi kaldırmaya çalıştı. E, e, bu şekilde şah kanadıma saldırmaya çalışacak. Fakat biz de daha önce sözünü ettiğimiz gibi Evet. Skype açık kaldığı için. E, at C, at C dört. At C dört hamlesiyle atımızı güzel karaya oturttuk. Rakip mecbur, az çok mecbur bir şekilde saldırmak zorunda. E, çünkü başka şansı yok. Ve burada piyon kazanıyoruz ve biraz risk alıyoruz anlamına geliyor bu. Çünkü şah kanadımızın koruyucusu herhangi bir taş yok. O yüzden ben derhal taşları değişmeye çalışıyorum bir yandan. Vezirleri değiştirsem bu oyunu kazanmak çok kolay olacak. Fakat söylediğim gibi her bir değişim rakibin işini güçleştirdiği için o da bunun farkında ve saldırmaya çalışıyor. Belki burada rakibe fazla şans verdim zaman darlığında ama e, evet, kare D beşim sayesinde rakip kareyle buraları alamıyor. Ve burada tabii ki şu varyantların bir şey vermediğini düşündüm. Bilmiyorum, yanlış mı düşündüm? Önce alıp örneğin böyle bir şey denerse kalemi koruyorum ve oyunu kazanırım diye düşündüm. Ee, o yüzden rakibimin de sabırlı oynamaya çalıştığı, belki G dört oynarım, şah kanadındaki piyonları parçalarım düşüncesiyle. Ben hala taş değişmeye çalışıyorum, özellikle vezirleri. Ve bundan sonra vezir çıkmam gerekiyor. Ve burada zaman az olduğu için en doğru şekilde oynadık mı emin değilim. Belki H beş sürmeyi deneyebilir. Ama bu bile o kadar iyi mi bilmiyorum. Hmm. Nasıl devam edebiliriz? Böyle bir şey olsaydı nasıl devam edebilirdik acaba diye merak ediyorum. Ee, belki önce, önce almasa, şöyle oynasa. Gerçi önce almaması durumunda yeteri kadar iyi olmayabilir mi? Galiba. Bana ekstra şans mı veriyor acaba bu şekilde? Ya da bu şekilde. Gerçi emin değilim bu şah birden sonra eğer alsa doğrudan bir bitiriş var mı? Bu da yok herhalde. Yine savunma yapabiliyoruz ama işin sıkıntılı yanı e, veziri böyle geldiğimiz zaman veziri böyle geldiğimiz zaman devamı yok. Sadece koruyabiliyorum ama e, oldukça garip bir pozisyon.
Pozisyonları analiz etmek oldukça zormuş. İlgimi çektiği için analiz ediyorum şu anda ama e, evet, belki de belki doğru analiz etmiyorum. Emin değilim. Ama pozisyon oldukça karışık. Rakibin şans elde ettiği kesin. O halde daha iyi oynamam gereken bir yerler varmış demek ki. Ee, özellikle rakibim burada yavaş davranırken daha iyi oynamam gerekiyor olabilir. Kale D beş hamlesi doğru olmadı sanki. Doğrudan saldırıya geçmeyi denemek belki daha iyi bir fikir olabilir. Emin değilim. Burada beraber yapamıyor diye düşünüyorum. Çünkü kaçabiliriz. Evet, eğlenceli bir analiz. Ee, bu şekilde konuları incelemek oldukça öğretici ama kale D beş hamlemin doğru olmadığını hissettim. Ama yine de askıda piyonlarla ilgili e, öğretici noktalar barındırıyor. Thomas Alekhine maçının nasıl gittiğini tam e, hatırlayamıyorum. Sicilya savunmasından geldiğini hatırlıyorum. Ama bir Google yapmak Thomas Alekhine maçını işimizi bağlayacaktır. E, deneyeyim. Hızlıca. Evet, Thomas Alekhine maçının nasıl gittiğini görmek için tahtayı çevirebiliyorsak. Kastettiğim şeyi hemen göstermek için bunu söylüyorum. Evet. Bizim maçımızdaki piyon yapısı oluştu. Ve bu piyon yapısında özellikle e, Alekhine de benim gibi e, ben de Alekhine gibi demeliydim. Ben de Alekhine gibi rakibin piyonlarını beyaz karelerde bloke etmeyi başardım. Ve şimdi bundan sonra e, beyaz karelere taşları oturtmaya çalışacak ve zayıflıklara yönelmeye çalışacak. Bu partiyi incelemek çok öğretici. Ee, bu tarz C üç D dört ya da C altı D beş piyon yapısında ders örneği kabul ediliyor bu örnek. Çünkü beyaz karelerde muazzam bir avantajı var siyahların eğer saldırmaya devam ederse. Alekhine'in piyonlar üzerinde nasıl baskıyı arttırdığını görüyoruz. Tabii ki bu başka bir dersin konusu ama bunu kaydetmek istedim. Şimdilik teşekkür ediyorum. Chess yirmi dört, chess nokta com, lichess nokta org, I C C, Play Chess gibi sitelerde oynamaya devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.